Bugün şehir yanıyor. Ben de bütün cemaati topladım. Paşalar gibi Paşa Yaylası'na gidelim dedik arkadaşlar. Hep birlikte serinlemeye gidiyoruz. Bakalım ortam nasılmış. Evet arkadaşlar, şimdi Paşa Yaylası'na doğru yol aldık. Yarım saati geçen bir yolculuğumuz olacak. Yılmazköy'den saptık. Şu anda kırk derece, Aydın yanıyor. Bakalım tepede kaç olacak sıcaklık, hep birlikte izleyeceğiz bugün.
Kırklar dağının düzü, ziyaret çarptı bizi. Yavru yavru bir gün için bülbül giymiş, karelere kareler. Of göz göz olmuş ey, Sinemdeki yareler yareler.
Versene.
Kırklar dağının düzü, ziyaret çarptı bizi. Kırklar dağının düzü, ziyaret çarptı bizi. Sen ağlama sudan suzi, sudan suzi, sudan suzi. Mevlam ayırdı bizi. Sen ağlama sudan suzi, sudan suzi, sudan suzi. Mevlam ayırdı bizi. Kırmızı gül demet demet, Kırmızı gül kenetler. Sevda değil bir ağlar.
Pek çok ceviz ağaçları var arkadaşlar burada. Daha önceki sonbaharda gelip bu cevizleri toplamıştık. Ardıçlar var. Çam ağaçları var. Gerçekten yayla yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çınar var ve en büyüğü de sanırım bu. Arkadaşlar bu Paşa Yaylası'ndaki bu çınarın yaşını öğrenmek için dilekçe vereceğim Aydın Orman Dairesi'ne.
Erikli çamlar yıkılmış, nazlı yar uzakta kalmış.
Ama ne kadar olduğunu ölçmek için şöyle kulaç yapacağım. Şu çizgiden bir kulaç yapalım bakalım.
Bilmem nasıl dayanayım, sevdiğimi eller almış.
Şu bir,
Erikli çamlar yıkılmış, nazlı yar uzakta kalmış.
iki,
Bilmem nasıl dayanayım, sevdiğimi eller almış.
üç. Tahmin ettiğim gibi dört gelir demiştim.
Dağlar ovalara bakar, gözlerimden ırmak akar.
Tam dört gelecek galiba. Evet, tam dört geldi. Doğru tahmin etmişim.
Yollar kapatsa da benim yolum sana çıkar.
Tam dört kulaç. yüz yetmiş çarpı dört.
Dağlar ovalara bakar, gözlerimden ırmak akar.
Ee, o kadar işte. <laughs> Kaçsa yüz yetmiş, yüz yetmiş çarpı dört. Yani çevresi santim olarak bu. Muhtemelen ben bin yaşından aşağı değildir diyorum ama e, tabii doğrusunu orman dairesinden bir öğreneceğiz.
Yollar kapatsa da benim yolum sana çıkar.
Diğer buna benzer dört beş tane daha var. Onları da birazdan görelim. Burada beklerken sıcaklık yirmi beş dereceye kadar düştü. Dışarısı e, yağmur havası var sanki biraz. Uzaktan yağmur gelecek gibi ama bakalım.
Çok harikaydı. Karların içinde oynadık.
Bunlar ne?
Çadırlar.
Yani kalınacak yer gibi yani. Kalınmayacak yer değil ki.
Tabii.
Gözümde yaşlar kurumuş, sevdam yolunda yorulmuş. Muradıma eremedim, yüreğim yaralı kalmış. Gözümde yaşlar kurumuş, sevdam yolunda yorulmuş. Muradıma eremedim, yüreğim yaralı kalmış.
Yeni yollar öğrenmek.
Dağlar ovalara bakar, gözlerimden ırmak akar.
Dağ yolu ezber bilmesi değil. Mesela her gün işe giderken aynı yolu kullanmak mı?
Bütün yollar kapansa da benim yolum sana çıkar.
İşte her gün farklı yollar mı? İşte o denge geliştiriyor.
Dağlar ovalara bakar, gözlerimden ırmak akar. Bütün yollar kapansa da benim yolum sana çıkar.
Her kol gibi elinin altı. Yolunda var oraya. Biz oraya yürüyerek çıktık işte.
Vay be. Abi rakımı bir daha alsak ya.
Bakıyoruz.
Kaç oldu rakım?
bin üç yüz elli iki şu anda.
Heh. Demek ki o tepe en az bin dört yüz elli vardır değil mi?
yüz metreden fazladır abi orası.
Hmm.
Yani
Havanın güzelliğinden faydalandık. Akşamı burada ettik. Güzel masmavi bir gökyüzü var. Evet, kocaman çınar ağacı çok az görünüyor. Aydın daha belirginleşti. Gördüğünüz gibi Aydın tepeden görünüyor arkadaşlar. bin dört yüz metreden Aydın bu şekilde.
Arkadaşlar. Sıcaklık yirmi beş derece oldu.
Hı hı.
Aynen. Ve otuz derece ile Aydın'ın merkezine iniyoruz arkadaşlar. Evet, otuz derece sıcaklık Aydın merkezde.